Etimoloji rejimine girmek isteyenlere rejim nereden geliyor? Bir kelime nasıl hem kilolarımızdan hem ülkeden sorumlu olabilir? Fransızca rejim kelimesinin içinde Latince'de yön vermeyi anlatan regere fiili var. Tıpkı rejisör, rektör, direkt ve direksiyon kelimelerinde olduğu gibi. Cumhuriyet kelimesini değil ama kavramını borçlu olduğumuz Platon yani Eflatun bundan iki bin dört yüz sene evvel Devlet adlı eserinde iyiden kötüye giden beş rejimden bahsetmişti. Devlet yapısını onu var edenlerin ruh yapısıyla açıklayan Platon'a göre ideal rejim en iyi anlamındaki Aristo'yla güç anlamındaki Kratos'un birleşimi olan aristokrasiydi. Aklı ve erdemi esas alan altın ruhlu bilge kralların rejimi. Zamanla zayıflayan aklın yerini güç ve cesaret alıyor ve onur anlamındaki time ve yine güç Kratos'tan oluşan timokrasi rejimi doğuyordu. Gümüş ruhlu cesurların timokrasisinde erdem azalınca yerini az anlamındaki oligos ve yönetmeyi anlatan arkei'nin birleşimi oligarşi alıyordu. İhtiras ve arzudan beslenen bronz ruhlu zenginler toplumda eşitsizliğin cılkını çıkarınca halk anlamındaki demos ve onun gücü Kratos yani demokrasinin dönemi başlıyordu. Herkes eşit, herkes haklı. Akıl, onur, ihtirasın, altın, gümüş, bronz ruhların karmaşasını fırsat bilen biri düzen vaadiyle başa geçtiğinde rejimlerin en beteri tiranlık başlıyordu. Eski Yunanca'da gücü zorla ele geçireni anlatan Tirannos, Platon'a göre en yoz ruhu temsil ediyordu. Sizce Platon'un iki bin dört yüz yıllık tespitleri günümüz dünyasında ne kadar geçerli?